Sayın seyirciler, şiddet gören kadına imdat butonu geliyor. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın devreye sokacağı acil uyarı sistemi sayesinde kocalarından şiddet gören kadınlar emniyetin çağrı merkezine tehlikedeyim sinyali gönderip yardım isteyebilecek. Nasıl mı? Buyurun hep beraber izleyelim efendim. <laughs> Gel buraya Hayriye, gel gel. Perdeyi aralayıp camdan baktığını gördüm. Görmedim mi sanıyorsun? Bunun cezası dayak, sen de biliyorsun ki.
Hay teneşirlere gelesin İsmail. Esirin miyim ben senin? Bakacağım tabii. Ay, seninle evlendiğim güne lanet olsun, lanet.
Gel buraya diyorum, gel. İki tokat çakıp bırakacağım işte, inat etme. Gel sen gel.
Bana bak, hele bir bana bir elini sür. Bu sefer hiç acımam, basarım vallahi imdat butonuna ha.
Eh, basarsan bas lan. Demirden korksak trene binmezdik. Hadi bas da görelim. Bas da görelim. Al sana.
<laughs> Elleri kırılsın inşallah. Ama şimdi görürsün sen. Aha! <laughs> Şimdi polisler gelip götürsün seni de gör.
Ulan Hayriye, ulan Hayriye. Kocana bunu da yaptın ya, yazıklar olsun sana. Ama merak etme, biz de önlemimizi aldık.
Anam, o da ne lan?
Bu da benim imdat butonum. Yeni taktırdım. Şimdi bak. <clears throat> Eh. Ha, geldi geldi. <laughs> Ama bu iş burada bitmedi. Yine görüşeceğiz seninle Hayriye. <clears throat>
Ana!
Ha, İsmail abi sinyali alır almaz hemen geldim. Atla hadi.
Sağ ol Şevketçim ya. Sana da zahmet verdik ama.
Olur mu abi? Yarın bir gün ben karımı dövdüğümde sen de gelir beni kaçırırsın. <laughs> Kadına şiddete karşı savaş açılan şu günlerde birbirimize destek olmamız lazım değil mi abi? Hadi atla gidiyoruz.
Anam! Kaçtı Allah'ın cezası. Ay, ben en iyisi eve bir tane de imdat çekici alayım. Bir daha kaçmaya kalkarsa kafasına atarım. Hı?
Sayın seyirciler, siyasi partilerin temel direği olan örgütlerin çektiği cefa hiç bitmez. Partide iktidar mücadelesi yaşanır, fatura örgüte çıkar. Gün gelir bir partinin bir il başkanı senede tam altı kere değişir. Buyurun izleyelim efendim.
Of ya, bu ne kuyruk kardeşim ya. Yani il başkanı olacağız diye bir haftadır kuyruktayız burada.
Kardeşim, ben üç gün önce il başkanlığına atandım, dün de görevden alındım. Ama daha kuyruğu aşıp da ne koltuğa oturabildim ne de koltuktan kalkabildim. Böyle iş olur mu ya?
Ee, genel merkez duruma el koymuş, merak etmeyin. Ankara'dan gönderilen trambolini az önce kurdular, işler hızlandı.
Ya öyle de bir yılda sekiz bin altı yüz elli kişi il başkanı olmuş diyorlar. Olacak şey mi ya?
Evet öyle. Aa, dur bakayım, kuyruk biraz hızlandı galiba.
Ha ha, sıra bize geliyor arkadaşlar. Hazırlanın, hazırlanın.
Allah, bir yerimizi kırmasak bari.
Dur dur, sıra bana geldi. Hadi ben gidiyorum. Kazamız mübarek olsun. <laughs> Hop!
<laughs> Ya il başkanı olmamla görevden alınmam arasında iki salise var ama çok zevkliymiş arkadaşlar böyle uçmak. Hop <laughs> Allah Allah ya.
Hoppa! <laughs> Parti içi demokrasi ne güzel şey be arkadaş. Hop! Give! <laughs> İl başkanı dediğin kuş misali. Bugün var, yarın yok.
Hareketli ve seri olalım arkadaşlar. Hızlı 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 hızlı. Genel merkezin atayıp görevden alma hızına yetişmemiz lazım. Koltuğa oturup kalkarken hızlı olun. Hadi hop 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 hop. Aylarca mahkemeye çıkmadan geçirilen uzun tutukluluklar, binlerce sayfalık upuzun iddianameler, yıllarca süren sonu gelmeyen yargılamalar, görüşü ya da konumu ne olursa olsun artık herkes bu duruma yeter, olmaz böyle şey diyor, isyan ediyor sayın seyirciler. Buyurun izleyelim.
Uy, Selami hadi ya, çok sıkıştım. kırk beş dakika oldu. Ne zaman çıkacaksın tuvaletten?
Çıktım Nurcan, çıktım.
Selami, üç saat yirmi dakikadır kahvaltı masasındayız. Sen daha ilk zeytinin çekirdeğini ağzından çıkaramadın. Makam arabanda iki saattir kapıda bekliyor, hadi.
Kalkıyorum Nurcan, kalkıyorum.
Ah.
Kaçla gidiyorsun evladım?
E, sekizle gidiyorum efendim.
Ha, sen onu altıya indir, altı kilometreyle gidelim.
E, emredersiniz efendim. E, yarın akşama kalmaz makamınızda oluruz inşallah.
Alo, Nurettin'cim. Heh, ben şu anda makama vardım. Merdivenlerden odama çıkıyorum. Seninle üç saat sonra on beşinci basamakta buluşalım. Sana bir şey diyeceğim. Nurcan, işim bitti hayatım benim, ben çıkıyorum. Ne pişirdin akşama?
Etli yaprak sarma pişirdim Selamicim, sen gelebil de bir hele. Ah Selami ah, sen eskiden ne hızına yetişilmeyen bir adamdın. Ne zaman yargıyla ilgili şu göreve geldin, iyice her şeyi ağırdan alır oldun.
Adalet sistemi metabolizmayı yavaşlatıyor Nurcancığım. Geçen Mayıs'ta kazara yuttuğum düğmeyi daha bugün çıkardım. Düşün yani. Hadi görüşürüz. üç dört güne kalmaz eve gelirim ben. Hadi canım, hadi.
Uy.
Sayın seyirciler, Baba Haber Bülteni bugünlük de sona eriyor. Yarın görüşmek üzere efendim. İyi akşamlar.